Kırmızı giymiş adam arabasını henüz yeni almıştı. Daha durup keyfini bile süremeden bir araç gelip ona çarptı. Dahası diğer sürücü arkasına bile bakmadan hızla uzaklaştı. Öfkeden deliye dönen adam kopan kapıyı yerden aldı, arkasına attı ve öç almak için yola çıktı. Fakat öfkesine kapılıp yol kenarındaki park halindeki bir kamyona çarptı. Ön cam paramparça olup yere düşmesine rağmen pes etmedi. Tam yetişmek üzereyken önündeki araç camdan bir torba idrar fırlattı. Torba yüzüne patladı. Tadı ağzına gelince öfkesinden deliye döndü. Ama aslında tüm bunlar büyük bir yanlış anlaşılmaydı. altı saat önce bir adam dünyanın en akıllı arabasını sürüyordu. Ailesiyle tatile çıkacağı için çok mutluydu. Otoyola girer girmez hız sabitleyiciyi açtı ve yüz otuz kilometre bölü saate ayarladı. Her şey başta gayet yolundaydı. Ancak etraflarındaki trafik giderek yoğunlaşmaya başladı. Adam cruise kontrolü kapatmak istedi. Fakat ekran dondu. Frene bastı ama pedal işe yaramadı. Panik içinde her şeyi denedi. Ancak hız düşmedi. Öndeki trafik yoğunlaşmaya başlamıştı. Adam birkaç tehlikeli manevra yaptı. O sırada karısı bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Kadın kullanım kılavuzunu aldı ve yüksek sesle talimatları okumaya başladı. Fakat ekranda sadece sistem hatası yazıyordu. O sırada kayınpeder öne eğilip bir öneride bulundu. Belki gaza daha fazla basarsan sistem kendini yeniden başlatır. Hız yüz altmışa çıkınca bunun kötü bir fikir olduğu anlaşıldı. Adam direksiyonu sıkıca tuttu, şerit değiştirerek trafiğin içinden sıyrılmaya çalıştı. Tam önünde trafik sıkışıklığı görünce aniden yan yola döndü. Tam o anda kırmızılı adam arabasından iniyordu. Bir saniye sonra kapısı uçtu gitti, hızla geçen akıllı araba tarafından koparılmıştı. Kırmızılı adam öfkesinden deliye döndü ama akıllı arabadaki aile ne olduğunu fark etmemişti bile. yüz otuz kilometre bölü saniye sabit hızla yola devam ediyorlardı. Adam sakinleşmeye çalıştı ve peşlerine düştü. Hatta annesini arayıp yemeğe gelemem dedi. Bu sırada arabada kayınpeder öne geçti ve kabloları kontrol etmeye başladı. Polis radarlarında arabayı gördü. Aşırı hız yapıyordu. Memurlar iletişim kurmaya çalıştı ama araba o kadar hızlıydı ki sesleri duyulmadı. Kadın bir kağıda help, yardım edin yazıp cama yapıştırdı ama rüzgar kağıdı uçurdu. Kağıt polis memurunun yüzüne yapıştı. O çıkarınca tekrar uçtu ve bu kez kırmızılı adamın arabasının camına kondu. Adam arabasını yeni durdurmuştu ki başka bir polis geldi. Ehliyetini çıkarıyor numarası yaptı ama aniden gaza bastı ve yeniden kaçtı. O anda onun için intikamdan önemli hiçbir şey yoktu. Bu sırada akıllı araba gişeye yaklaşıyordu. Kayınpeder hala kablolarla uğraşıyordu. Derken eli sıkıştı ve koltuk ısıtıcı devresini kopardı. Zaten gergin olan adam daha da terlemeye başladı. Polis sonunda gerçeği öğrenince gişedeki yolu temizlemelerini emretti. Ama çalışanlar yanlış şeridi temizledi. Karşı yönü. Şimdi akıllı araba tam hızla gişeye doğru ilerliyordu. Sence sağ salim geçebilecekler mi?